Altıncı soru. 3x eksi y eşittir 10, 2x artı 3y eşittir 14 denklem sisteminin çözüm kümesini yerine koyma ile bulalım diyor. Arkadaşlar bakın, yerine koyma metodunu kullanmamızı istiyorlar ya. O yüzden ben hemen bir kalemimi alıyorum önce. 3x eksi y eşittir 10 ifadesindeki y'yi yalnız bırakıyorum. Yani 3x eksi 10 eşittir y. Bunu şöyle bir çerçeve içine alalım. Peki. Şimdi bunu y ifadesini getirip ikinci denklemde yani 2x artı 3y eşittir 14 ifadesini yerine yazmam lazım. O zaman diyorum ki 2x artı 3 çarpı y gördüğüm yere bakın yerine koymuş oldum. 3x eksi 10 eşittir 14. Buradan artık işlem yapıyorum. 3 kere 3 9x eksi 30 eşittir 14. 11x eşittir 44 olacak. Burada da gençler her iki tarafı 11'e böldüğünüz zaman x eşittir 4 olarak bulmuş olursunuz. Bunu şöyle bir çerçeveleyelim. Peki. Y'yi bulacağım şimdi. Y'yi de bakın zaten bize ne vermişlerdi hatırlarsanız burada. 3x eksi 10 eşittir y'ydi. Yani y eşittir 3x eksi 10 ifadesini de y yerine koyuyorum. 3 çarpı 4 eksi 10'dan. Buradan y ne çıkacaktır bizim için? Y eşittir 3 kere 4 12. 10 çıkartın 2. Yani bunu da bir çerçeve için alıyorum. Bir de çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. O zaman yazıyorum. Diyorum ki çözüm kümesi eşitmiş demek ki. X'imiz 4, y'miz 2 olan bir ifade. 7. 2x artı y eksi 4 eşittir 0 denkleminin koordinat düzleminde görüntüsünü çizelim. Arkadaşlar unutmayın. Koordinat düzlemindeki görüntü için koordinat düzleminde görüntü için bunu yazıyorum ki iyice kafanızda kalıcı olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz görsellik önemli. Eksenleri kestiği noktaları bulun. Eksenleri kestiği noktalar bulunur. Yani ne demek istiyorum bakalım şimdi. X eşittir 0 için y'yi kestiği noktayı buluyorduk. Yani y eşittir 4 olacak. Bunu şöyle bir çerçeveledim. Nasıl bir çerçeve o? Kendi kendine güzel bir çerçeve yaptım ama ben öyle çerçeveyi sevmiyorum. Şöyle. Y eşittir 0 için ise y'ye 0 koyuyorum bu defa. 2x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 2 çıkacak arkadaşlar. Bunu da renkli kalemle çerçeveleyelim. Daha rahat olsun.
Peki. Şimdi çiziyorum artık. Bakın koordinat sisteminde çizin diye rica etmişler bizden. Biz de çizelim hemen şöyle. Bakın şöyle güzel bir koordinat sistemi çizeyim. Burası x ekseni, burası da y ekseni gençler. Renkli kalem aldım. Şimdi bakın x0 için y4 noktası şurada bir nokta diyelim. Y0 için x eşittir 2 de şurada bir nokta diyelim. Burası da orijin. Şimdi bu doğruyu çizerken arkadaşlar şöyle şuradan şu şekilde çiziyorum. Şöyle geçsin güzel olsun ki. Burası doğrumuz. Bu noktayı, pardon doğruyu biraz uzatacağım şöyle. Arkadaşlar sizler daha rahat anlayın diye. Doğru budur. Bakın farkındaysanız 2'ye 4'ten yani x eşittir 2'ye 0, y de 0'a 4'ten geçen bir doğru olarak çizmiş olduk koordinat sistemindeki görüntüsünü arkadaşlar. 8. 2x eksi y eşittir 4, 3x artı y eşittir 6 denklem sisteminin çözüm kümesini grafik metoduyla bulalım diyor arkadaşlar. Bakın önce 2x eksi y eşittir 4'ün noktalarını bulacağım. X eşittir 0 için y eşittir eksi 4. Yine y eşittir 0 için x eşittir 2. Bakın bu x, daha doğrusu birinci doğrunun koordinatları kestiği noktaları bulmuş olduk. Tabii bu çerçeveyi güzel çizemedim ben. Muntazam olsun istiyorum çünkü şöyle büyüteyim biraz. Heh. Şimdi diğerini de yapalım. 3x artı y eşittir 6'yı da çiziyorum. X 0 için y eşittir 6. Y eşittir 0 için ise x eşittir 2 olarak buldum. Bakın farkındaysanız x değerleri ikisinde de ortak. Ona göre çizeceğim. Yani koordinat sistemimizi çiziyorum şimdi hemen. Burası x eksenimiz. Burası da y eksenimiz olsun arkadaşlar. Şimdi noktalarımızı işaretleyelim. Bakın bir tanesinde noktalarımız neymiş? Bakalım şimdi x 2'ye y eksi 4'müş. O zaman x2 noktası ortaktı ya şurada. Hocam yine mi? Evet yine tebeşirden silgiye geçti. Burası 2 noktasıymış arkadaşlar. Burası da x4 noktasıymış. Bunu bir çizelim önce bu doğruyu. Şöyle muntazam çizmeye çalışıyorum farkındaysanız. Onu biraz daha uzatacağım buradan aşağı doğru. Çünkü şöyle daha devam ediyor çünkü bu. Tamam. Peki diğerini çizelim şimdi. Diğerini de kırmızı kalemle çizelim. O da 2'ye 6 noktasına geçiyormuş. Yani x2, y'si de 6 olacak arkadaşlar. Şurası da 6 noktası diyelim şuraya. Bunu da yine aynı mantıkla şuradan çizeceğim.
Şöyle, evet. Yine aşağı doğru uzatıyorum. Bu arkadaşımıza şu şekilde güzel bir şekilde yapıyorum. Tamam. Bakın farkında mısınız? İkisinin de ortak olarak bir nokta bulduk. Yani 2'ye 0 noktası burada ortak bir nokta oldu. O zaman diyorum ki ben çözüm kümesi 2'ye 0. Çünkü ikisi de 2,0 noktasından geçtiler. Demek ki ortak çözümü 2,0. 9. 3x artı 4y eşittir 18. 2x artı y eşittir 7. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım demiş arkadaşlar. Yine aynı mantıkla. Bakın hiç değiştirmiyorum ben mantığımı. 3x artı 4y eşittir 18'i buluyorum önce. X 0 için y eşittir 9 bölü 2. Y 0 için x eşittir 6. Bunları şöyle bir bulut için alalım. Hep çerçeve yapmayalım. Odanızda yer kalmadı. Şunu da yeşile bulut yapalım. Peki diğerini çiziyorum şimdi. 2x artı y eşittir 7 ise x eşittir 0 için y eşittir 7. Y eşittir 0 için x eşittir 7 bölü 2. Bakın bunları da çerçeve için alıyorum. Şimdi çizelim bunu. Bakın çiziyorum şimdi hemen. Şöyle çizdik. Burası x ekseni. Burası da y ekseni. Yalnız arkadaşlar bu biraz sanki yamuk oldu. Evet. Size de katılıyorum size. Şöyle biraz daha sağa sola çekersek daha şık duracak bu. Evet. Şimdi bakalım şimdi neler var. Bakın. Birincisi 9 bölü 2'ye, yani x0 için 9 bölü 2, y0 için x eşittir 6'dan geçecek. Yani şöyle bir doğru grafiği. Bakın çiziyorum artık bunları. Şöyle bir doğru diyelim. Diğerine mavi kalem çiziyorum. Arkadaşlar diğeri de bu defa bakın 7'ye. 7 biraz daha ileride olduğu için şöyle geçecek o da. Şuradan geçecek. Şuradan bir yerden geçeceğini düşünüyorum. Kesim noktası demek ki neresiymiş arkadaşlar? Şurası. Demek ki ortak çözümden, yani çözüm kümesi eşittir. Yazarken çözüm kümesi eşittir arkadaşlar. Şimdi burada K noktasıdır. Onda K noktasını tabi buradan bulmak çok uzun ve zaman alacağı için biz yine burada çözeriz arkadaşlar. 2'ye 3 çıkacaktır. Siz de bulacaksınız zaten onu. Yok etme metodunda da yapabilirsiniz veya yerine koymadan da yapabilirsiniz. Yani çözüm kümesi veya doğruların kesim noktası. Noktası çözüm kümesidir.
Bu notu yazdıktan sonra devam edebiliriz artık. X eksi 4y eşittir 6, 2x artı y eşittir 3 denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Artık bakın koordinat düzlemi üzerinde çizebiliriz de istiyorsanız hemen çizelim. Fakat şöyle ben bunu tabii yok etmeden de yine yapacağım. Şöyle bir grafik diyelim. Şu şekilde. Şuradan bir tane geçti. Öbürü de buradan bir yerden geçsin diyelim. Şöyle. Burası x ekseni, burası y ekseni, burası da kesim noktası. Demek ki çözüm kümemiz neresiymiş arkadaşlar? Burası çözüm kümesi. Peki yok etmeden yapacağım ben yine. X eksi 4y eşittir 6, 2x artı y eşittir 3 ise artık işi öğrendik, profesyonelleştik arkadaşlar. Biz hangisini yok edeceğimize karar verelim. Arttakini yok edecek olursak 4'te genişletelim. 8, 9x eşittir 18. Buradan x'in 2 çıktığını görüyorum ben. Siz zaten şu anda hepsini bitirdiniz bile de ben tabii size yetişmeye çalışıyorum. Buradan geldik buraya koyalım. 2 çarpı 2 artı y eşittir 3 ise burada da y'nin eksi 1 çıktığını görüyorum. Demek ki arkadaşlar şöyle büyütelim. Demek ki bakın zaten 2'ye eksi 1 olduğunu gördük. Çözüm kümesi 2 virgül eksi 1 olarak bulursunuz. 11. 2x artı 5y eşittir 10. 6x artı 15y eşittir 60 denklem sisteminin çözüm kümesini bu defa grafik yardımıyla çözelim diyor. Peki çözelim arkadaşlar. Birincisinin denklemleri, eksenleri kesim noktayı bulalım. 2x artı 5y eşittir 10. X 0 için y 2. Y 0 için x eşittir 5. Bakın nereden geçiyor? Şöyle bir A noktası düşünün. 0'a 2'den geçiyor. B noktası düşünün. 5'e 0'dan geçecek. Diğerini de alt tarafta yapalım. 6x artı 5y eşittir 0 ise 6x artı 15y diyecektim. Dilim sürçtü arkadaşlar. Silelim bunu. Şurayı silelim. Silgimizde olduğunu görün dermişim. Artı 15y eşittir 60 için. X 0 için y gene 4. Bakın y ne çıkıyor arkadaşlar buradan? 4 çıkıyor. Y 0 için x eşittir 10 çıkıyor. Yani burada da C diyelim o noktaya da. C noktası arkadaşlar 0'a 4, D noktası da 10'a 0 olarak bulmuş oldum ben. Hemen çiziyorum koordinat düzleminde.
Burası x ekseni, burası da y ekseni. Bakın şimdi burada arkadaşlar önce birincisi A noktası 0'a 2, B noktası 5'e 0. 0'a 2 şurada bir nokta, 5'e 0 da burada bir nokta diyelim. Bunu çizdiğimiz zaman şöyle bir çizelim. Bakın tam buradan geçirmeye çalışıyorum ki iyi anlaşılsın diye. Geçtik. Bu bir grafik. Peki. Burası 5, burası da 2. Burası da orijin. Diğerine mavi kalemle yapalım. Y'si 4, X'i 10 olacak. Bu defa şurada bir yerde. Onu da böyle çiziyorum. Gençler yine oradan geçirmeye çalıştım. Evet. Dikkat edecek olduğunuz nokta burada. Şurası 4, burası da 10 olduğu için. Burada D1 ile D2'nin paralel olduğunu görüyorum ben. Bu durumda unutmayın. Çözüm kümesi zaten kesişmiyorlar ki. Kesişmediklerinden kesişmez. Çözüm kümesi eşittir boş kümedir diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın koordinat sistemi üzerinde gördünüz. Zaten burada da kesişmediklerini eğer yaparsanız yok etme veya yerine koymadan göreceksiniz. 12. 3x artı 4 eşittir 21. 12x artı 16 eşittir 84 denklem sisteminin çözüm kümesini grafik yardımıyla bulalım. Arkadaşlar yine birincisini yazıyorum bakın. 3x artı 4y eşittir 21. X 0 için y eşittir 21 bölü 4. Nasıl y öyle ya? Y eşittir 0 için x eşittir 7. Diğerini yapalım bakın arkadaşlar. Alttaki grafiği 12x artı 16y eşittir 84 ise x 0 için y 84 bölü 16 4'e bölü 21 bölü 4. Bakın aynı çıkıyor. Y eşittir 0 için x eşittir yine 7. Çiziyorum şimdi koordinat sisteminde bunu. Bu iki doğruyu. Burası x ekseni, burası da y ekseni gençler. Bakın birinci grafiği çiziyorum. 0'a 21 bölü 4. 7'den küçük biraz daha hani güzel muntazam olduğunu dikkat ediyorum. Öbürü de 7. Yani çiziyorum şu şekilde grafiğimizi. Şöyle yapalım ki tam olsun. Burada doğrumuzun biri bu. Burası 21 bölü 4. Burası da 7 noktası. Burası orijin. Bakın diğeri çizdiğiniz zaman o da aynısı değil mi? Hocam aynısı. O zaman onu da okunu da aşağı doğru yapalım şöyle. Şöyle güzel olsun ki. Onu da şöyle aşağı doğru yaptım. Tabi bunu paralel olarak yapacağım. O yüzden aşağı biraz daha yukarı alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tam bunun üzerine. Heh. Bakın ne olmuş oldu? Ne olmuş oldu? Gençler. İkisi de üst üste çakıştı. Demek ki siyah kalemle yazayım. Her iki denklem Aynı doğruyu temsil ediyor. O zaman ne demek? Çözüm kümesi nedir o zaman? Vallahi buradan duyuyorum. Tebrik ederim. Hocam bütün reel sayılardır dediğiniz duyar gibiyim. Bravo. Çünkü arkadaşlar iki doğrunun da kesişimi doğruların kendileri olduğu için bunun çözüm kümeleri bütün reel sayılardır olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümümüz de burada bitmiştir. Yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.